Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir temettuat defteri okumaya çalışacağız. Ankara ili Çubukabad kazası Ravlı nahiyesi Ravlıkızı köyüne ait 17.589 defter numaralı bir temettuat kaydı. İlk sayfası galiba yok çünkü birinci olarak birinci sayfası hane 4'ten başlamakta. Biz arkadaşımızın verdiği malumata binaen yaptık. Bu bir arkadaşımızın, bir takipçimizin yolladığı bir belge. Hane 4 numara 4 Emir Mustafa oğlu Ali'nin emlak ve arazi ve temettu şeklinde. Bu Emir Mustafa oğlu Ali Irgat mesleği. Sene-i sabıkada vergi olarak bir senede vermiş olduğu vergisi 90 kuruş. Karalama var ama teyit ettik 90 kuruşu. Bu kişinin bağ dönümü yarım, yarım dönüm bağı var. Hasılat senevisi 1260'da 10, 61'de 0 kuruş, 10 kuruş toplamı. Saman inekin re'si 1, hasılat senevisi 15 kuruş, merkebin re'si 1. Mecmuundan bir senede tahminen temettu 25 kuruş, 175 kuruşta ırgatlık ücretinden temettu var. Irgatlık ücretinden temettu toplamı 200 kuruş yapmakta. 200 kuruş toplam geliri var ama 90 kuruş bir vergi alınıyor bu kişiden. Hane 5, numara 5, Kara Hasanoğlu Mehmet'in emlak ve arazi ve temettu. Bu Kara Hasanoğlu Mehmet, bu da yine ırgat. Sene-i sabıkada vergisi bundan da yine 90 kuruş alınmakta. Sene-i sabıkada öşrü yani aşarı bu kişinin bağ öşrü olarak 1,5 kuruş. Bunun gayrimezru tarlası var 20. Gayrimezru ekilmeyen demek. O yüzden de hasılat senevisi yazılmamış 0 kuruş olarak. Bir dönüm bağı var. Hasılat senevisi 60'ta 15, 61'de yok. Toplamı 15 kuruş. Saman inek reisi 1, hasılat senevisi 15. Demek ki bir inekten 15 kuruş yazılmış bu defterde. Her yörede ineklerden, hayvanlardan alınan gelir değişiklik arz edebilir. Merkep reisi 1. Mecmuundan bir senede tahminen temettu 30 kuruş, 1260 senesinde 170 kuruş da ırgatlık ücretinden temettu var. Toplamı 200 kuruş yapmakta. Hane 6, numara 6, Hızıroğlu Ahmet'in emlak ve arazi ve temettu. Hızıroğlu Ahmet erbabı ziraatten, bu kişinin sene-i sabıkada vergi olarak bir senede vermiş olduğu vergisi 300 kuruş. Aşar ve rüsumu olarak sene-i sabıkada bir senede ita eylemiş olduğu vergilerden hıntası yani buğdayın kilesi 1, yarımı 2, 1 kile 2 yarım buğday üretimi var. Toplamda 31 kuruşluk bir vergisi var. Şayri yani arpası 1 kile 1 yarım, toplam 13,5. Bağ ölçtü ise 4 kuruş. 13, 31 daha 44, 4 daha 48 ve buçuk olarak toplam bir vergisi var bu kişinin. Bu kişinin mezru tarlasının dönümü 40, hasılat senevisi 1260'da 445, 61'de 100, toplam 545 kuruş. Gayrimezru tarlası dönümü 45, bunlardan gelir yok gayrimezru olduğu için. Bağ dönümü 2, hasılat senevisi 1260'da 40, 61'de yok, toplam 40. Öküz re'si 1, sağman manda re'si 1, hasılat senevisi 25 kuruş. Mandalar her zaman ineklerden fazla olur. Çoğunlukla sütle alakalı gelirlerde benim gördüğüm kadarıyla tam da defterde doğrulamak lazım ama en pahalısı genellikle kısrak sütü, sonra manda, sonra inek, sonra koyun, en ucuz olan da keçi sütü olarak gördüm. Saman inek re'si 1, hasılat senevisi 15 kuruş, bargir re'si 1 yani beygir, merkep re'si 1, saman keçi re'si 3, hasılat senevisi 18 kuruş. Demek ki bir keçiden 6 kuruşluk bir vergi var, gelir var. Oğlak re'si 2, bilmeyenler için oğlak keçinin yavrusudur, kuzu koyunun yavrusu olarak temettuatlarda kaydedilir. Mecmundan bir senede tahminen temettu 543 kuruş, bir 107 kuruş da zuhurattan temettu 650 kuruş, zuhurat çeşitli şeylerden demek kalemlere ayrılmamış. Hane 7 numara 7 Civelekoğlu Ali'nin emlak ve arazi ve temettu. Ben bu soyadını Düzce yöresinde de gördüydüm. Civelekoğlu Ali. Bu Civelekoğlu Ali de ırgat. Yine sene sabıkada vergisi 90 kuruş. Öşrü yok. Zaten gayrimezru tarlası var. Dönüm 30. Gayrimezru olduğu için hasılat senevisi yok. Saman inek re'si 1 15 kuruş. Merkep re'si 1. Bir senede tahminen temettu 250 kuruş olarak yazılmış. Hane 8 numara 8 Sarıoğlu Ali'nin emlak ve arazi ve temettu. Bu Sarıoğlu Ali Erbabı Ziraat'ten sene-i sabıkada vergisi 140 kuruş. Avşar ve rüsumu olarak sene-i sabıkada bir senede ita eylemiş olduğu vergilerden hıntasının yarımı 6, bu da 18 kuruş 30 para yapmakta. Bu defterde hububat ölçüleri hem kile hem yarım olarak yazıldığı için doğrulamak adına diğerlerini de bizim yapmamız gerekir. Biz buradan bir Word belgesi açalım. Hazır burada yarımın ne kadar olduğunu yazdıysa onu bulalım. Demek ki hıntanın bir yarımı 6, 6 yarım 18 kuruş 30 para yaptığı için bir yarımı 3 kuruş 5 para yapar. Onu hemen not edelim buraya. Diğer kişilerde doğrulamak için hınta yarımı 3 kuruş 5 para yapmakta imiş. Birazdan şairi de yazalım buraya. Yarım olarak. Şairin yarımı 6 yarım 9 kuruştan, şairin yarımı da 1,5 kuruş yapmakta. Bunları doğrulamak için kullanmamız lazım. Çünkü çoğu defterde ya yarım yazar ya kile yazar. Yarımı 9 kuruşsa bunların kilesini bir sonraki defterlerde bulmamız lazım. Buradan da 9, 18 daha 27 kuruş 30 para yapmakta. 1 kuruş yaklaşık 1 kuruş 40 para hesabıyla hesap edilir. Buradan müstecir olduğu yani kiraladığı mezru tarlasının dönümü 30, müstecir olduğu hasılat senevisi 1260'ta 277,5, 61'de yok, toplamı 277,5 yapmakta. Gayrimezru kendi tarlası dönümü 25, hasılatı yok. Bağ dönümü 1, hasılat senevisi 60'ta 10 kuruş, 61'de 10, 0, toplam 10 kuruş. 60-61 dediğimiz 1200 senesi tabi, Hicri 1260, Hicri 1261 yaklaşık 1844-45'e tekabül ediyor galiba. Öküzü re'si 2, saman inek re'si 1, hasılat senevisi 15 kuruştan. Mecmuundan bir senede tahminen temettu bunun 300 kuruş yapmakta. Bu kişinin bu sayfadaki diğer hıntalara bakarsak buradan şairin bir kilesi ve bir parası burada. Biz şairin bir parasını 1,5 olarak bulduğumuz için burada bir kile bir para 13,5'tan şairin bir kilesi de 12 kuruş yapmakta. Onu da not alalım. İnşallah online olarak yaptığımız için hata yapmayız. Hıntanın 1 kuruş 2 yarımı toplam 31 kuruş yaptığına göre biz yarımı bulduyduk. 2 yarım 6 kuruş 10 para yapar. 21'den 6 çıkartırsak yaklaşık 25 kuruş yapıyor galiba. Bunu da kilesini 25 kuruş olarak yazalım. Doğrulamalarda çeviren kişinin bunları not etmesi ve doğrulamalarda kullanması lazım. Katiplerin her yazdığını doğru kabul etmemek gerekir. Yazım hataları çoktur çünkü. Hane 9 numara 9 Kadıoğlu Ali'nin emlak ve arazi ve temettu. Kadıoğlu Ali'nin bu kişi de yine Erbab-ı Ziraat'ten sene hesabı kadar vergi olarak bir senede vermiş olduğu toplam 290 kuruş. Aşar ve rüsumu olarak sene hesabı kadar bir senede ita eylemiş olduğu vergisi hınta 1 kile 5 yarım toplam 40 kuruş ve 200'lü bir rakam var galiba, 205 kuruş. Şairi 1 kile 6 yarım toplam 21 kuruş. Duhan yani tütünü kıyıya 3, kıyıya 4,5 kuruş. Demek ki bir kıyısı 1,5 yapıyor. Bağ öşrü 1,5. Bunların toplamı burada 20, 40, 21 daha 61, 64,5, 65, 66 ve şuradaki küsuratı buçuk olarak yapmış. Buradaki şair 1 kile şair, biz burada 12 kuruş bulmuştuk. 12 kuruş 6 kilesi ise 9, 6 yarım ise 9 kuruş yapar. 12 artı 9 toplam 21 bir doğru toplama var. Biz bunların bir tanesini toplamaya çalışalım. Diğerlerini çeviren arkadaşımız doğrulasın. Hıntası 1 kile, 1 kile hınta 25 kuruştu. Burada 40 kuruş yazılmış. 25, 40'tan 25 çıkarsa 15 kuruş yapar. 6, burada 5 yarım yazmakta. 15 kuruşluk bir diğer taraftan kile çıkartılınca kalan kuruşumuz vardı. 5 yarım çarpı 3 kuruş 5 para toplam 15 kuruş 25 para yapar. Bizim de zaten 15 kuruşumuz kaldı. Bunu tekabül ediyor. Yani burada da bir doğru toplama, yani doğrulama olmuş katip tarafından. Buradan da 25 parayı şu şekilde yazmış. 15 kuruşu buraya eklemiş. 25 parayı da burada belirtmiş. Her ne kadar yazım hatası olsa da 2 ve 5 burada seçiliyor. Bir sonraki doğrulamaları çeviren arkadaşımız kendisi yapsın. Bu Kadıoğlu Ali'nin yine müstecir olduğu mezru tarlasının dönümü 50. Müstecir olduğu kiralamak demek başkasından. Hasılat senevisi 1260'da 615, 61'de 80, toplam 695 kuruş. Yine müstecir olduğu duhan tarlası, yani tütün tarlasının dönümü 1, hasılat senevisi 1260'da 45, 61'de 0'dan 45 kuruş. Bağ dönümü 2, hasılat senevisi 1260'da 15, 61'de yok, toplam 15. Öküzün re'si 2, sağman manda re'si 1, hasılat senesi 25 kuruş. 25 kuruştu zaten manda. Merkep re'si 1, tosun re'si 1. Tosun, öküz gibi isimlendirmeler her yörede değişebilir. O yörenin insanı kendisi hangisinin tosun hangisinin öküz olduğunu daha iyi biliyordur diye düşünüyorum ben. Mecmundan bir senede tahminen temettu toplam 700 kuruş imiş. Hane 10, Caferoğlu Hüseyin'in emlak ve arazi ve temettu. Hane 10, numara 10, Caferoğlu Hüseyin. Bu kişi de yine erbabı ziraatten sene-i sabıkada virgü olarak bir senede de vermiş olduğu vergisi 535 kuruş. Aşar ve rüsumu olarak sene-i sabıkada bir senede ita eylemiş olduğu hıntası 2 kile 6 yarım toplam 68,5. Şairi 2 kile 2 yarım 27 kuruş. Bağ ölçtü ise 2 kuruş. Bunların arkadaşlar, arkadaşımız doğrulasın bu kile ve yarıma bu mu geliyor diye. Toplamı 97,5. Yine bu toplamı şunların üçünün toplamı olduğunu doğrulasın çeviren kişi. Mezru tarlasının dönümü 70, hasılat senevisi 1260'da 955, 61'de 100, toplam 1055 kuruş. Bağ dönümü 1,5, hasılat senevisi 1260'da 20, 61'de yok, toplam 20. Manda öküzü re'si 2, öküz re'si 1, sağman manda re'si 2, hasılat senevisi 50 kuruş, tanesi 25 kuruş getiriyordu. Erkek malak re'si 1, sağman inek re'si 1, hasılat senevisi 15 kuruş. Kısrak, kısrak maatay, ma yanında demek, ile demek Türkçedeki karşılığı. Yani bir kısrak tayıyla beraber re'si 1, hasılat senevisi 50 kuruş. Az önceki dediğim burada çıktı. Kısraktan 50 kuruş alınıyor. Ya gelir geliyor. Merkep re'si 1, sağman keçi re'si 5, hasılat senevisi 30, bir tanesi 6 kuruş getiriyordu. Doğru bir çarpım var. Oğlak re'si 5. Mecmundan bir senede tahminen temettü 1115 kuruş, 135 kuruş da zuhurattan temettü var, 1250 kuruş yapmakta. Hane 11 numara 11 Seydoğlu Süleyman'ın emlak ve arazi ve temettü. Seydoğlu Süleyman. Bu kişi de yine Erbab-ı Ziraat'ten sene-i sabıkada vergi olarak bir senede vermiş olduğu vergisi 310 kuruş. Aşar ve rüsumu olarak sene-i sabıkada bir senede ita eylemiş olduğu hıntası 1 kile 6 yarım 43,5 kuruş, şairi 1 kilo 12 kuruş, bağ üçlü 4 kuruş, toplamda 59,5 kuruş imiş hane 11'deki bu Seydi oğlu Süleyman'ın. Mezru tarlası dönümü 50, hasılat senevisi 1260'da 555, 61'de yok, toplam 555. Gayri mezru tarlasının dönümü 30, hasılat senevisi 1260'da yok, 61'de de yok çünkü gayri mezru bu tarla ekilemiyor. Bağ dönümü 3, hasılat senevisi 1260'da 40, 61'de 40, toplamı 80. Öküzün re'si 1, re's baş demek Arapçada bir adet, yani bu iki adet buradaki de re's baş demek, öyle düşünelim. Öküz re'si 1, sağmayninek re'si 2, hasılat senevisi 30 kuruş. Erkek buzağı re'si 1, merkep re'si 1. Mecmundan bir senede tahminen temettü 620 kuruş.
Hane 12, numara 12. Çorumluoğlu Ali'nin emlak ve arazi ve temettu. Çorumluoğlu Ali. Hane 12. Hane 11, 12. Sene-i sabıkada yazılmış yanlışlıkla şurada yazılacak yere Erbabı Ziraat'ten bu kişi sene-i sabıkada vergisi 260 kuruş. Ağşar ve rüsumu olarak sene-i sabıkada bir senede ita eylemiş olduğu vergisi hınta 1 kilo 25 kuruş, şairi 4 yarım 6 kuruş, zaten 1 yarım 1,5 kuruştu. Toplamı 25 6 daha 31 kuruş. Hane 12'deki Çorumluoğlu'nun müstecir olduğu mezru tarlasının dönümü 35, hasılat senevisi 1260'da 310, 61'de yok, toplamı 310. Öküzün re'si yazılmamış. Saman inek re'si 1, hasılat senevisi 15 kuruş. Erkek buzağı re'si 1, merkep re'si 1. Bunlardan mecmuundan bir senede tahminen temettu 325 kuruş, 25 kuruş da zuhurattan temettu var, toplam 350 kuruş yapmakta. Hane 13, numara 13, Kamburoğlu Mehmet'in emlak ve arazi ve temettu. Kamburoğlu Mehmet, Tımarlı suvarisi bu kişi. Sene-i sabıkada vergisi 165 kuruş. Sene-i sabıkada aşarı bağ öşrü olarak 2 kuruş. Bu kişinin gayrimezru tarlası var. Dönümü 40, hasılatı yok. Bağı dönümü 1, hasılatı 1260'da 15, 61'de yok, toplamı 15. Saman inek re'si 1, hasılat senevisi 15 kuruş. Esp yani at demek bu. Re'si 1, merkep re'si 1. Mecmundan bir senede tahminen temettu bu kişinin 30, bir 1000 kuruş da mutasarrıf olduğu tımarı hasılatının bedeli maktuğu, yani 1000 kuruş da bir tımarı varmış bu kişinin, oradan gelen parası toplamı 1030 kuruş. Hane 14, numara 14, Sipahioğlu Mustafa'nın emlak ve arazi ve temettu. Hane 14, Sipahioğlu Mustafa, bu kişi de yine ırgat. Sene-i sabıkada vergisi 110 kuruş. Sene-i sabıkada aşarı bağ öşrü olarak 1,5 kuruş. Sipahioğlu Mustafa'nın gayrimezru tarlasının dönümü 40, hasılat senevisi sene 60 ve 61'de yok. Bağ dönümü 1, hasılat senevisi 1260'da 15, 61'de 10, toplamı 25. Samaninek re'si 1, hasılat senevisi 15 kuruş, merkep re'si 1. Mecmundan bir senede tahminen temettu 30 kuruş ve 150 170 kuruş da ırgatlık ücretinden temettu 200 kuruş. Irgatların çoğunlukla 200 kuruş bir temettunu gördüm ben bu defterde. Bir tanesinin 257. Hane 15, numara 15. Hacı Ahmetoğlu Hüseyin'in emlak ve arazi ve temettu. Hacı Ahmetoğlu Hüseyin. Hane 15 bu kişi.
Bu da erbabı ziraatten sene-i sabıkada vergisi 120 kuruş. Aşar ve rüsumu olarak sene-i sabıkada bir senede ita eylemiş olduğu vergisi hıntası 4 yarım 12,5 kuruş, şaire 3 yarım 4,5 kuruş, bağ üçlü 1,5 kuruştan toplamı 18,5 kuruş yapmakta. 15 numaralı hane. Bu kişinin müstecir olduğu mezru tarlanın dönümü 25, yani kiraladığı demek bu. Hasılat senevisi 1260'da 170, 61'de 120'den 290 kuruş. Bağ dönümü 1, hasılat senevisi 60'ta 15, 61'de yok, toplamı 15 kuruş. Öküz re'si 2, merkep re'si 1, bargir yani beygir re'si 1. Mecmundan bir senede tahminen temettü 185 kuruş, 115 kuruş da ırgatlık etmek vesairden zuhurattan temettü, ırgatlık etmekçi yazmış. Çok doğru bir Türkçe değil. Irgatlık ücreti, ırgatlık etmekten falan demesi lazım. Şurada ırgatlık etmekçi vesairden zuhurattan temettu yazmış. Bu ırgatlık etmekçi yazmış ama kendisi galiba erbabı ziraatti, böyle bir ibarede düşülmüş bu kişiye. Hane 16, numara 16, Kuzucuoğlu Mehmet'in emlak ve arazi ve temettü. Kuzucuoğlu Mehmet, bu kişi hizmetkar. Sene-i sabıkada vergisi 58 kuruş. Bu kişiye bir not düşülmüş. Burada uzun bir not. Bakalım. Merkumun bir res bargirinden maada malı ve emlakı vesaire hayvanatı olmayıp fakat hizmetkarlık ile meluf bulunduğu. Yani burada şu diyor, birazdan açıklayacağız. Aslında bu tarz ibareler mecmu kısmının da yazardı. Burada yukarı yazmayı tercih etmiş. Bu kişinin sadece bir adet re'si, bir beygiri var. Bir senede tahminen temettü 150 kuruş. Burada da bunu söylüyor. Yani bu kişinin başka bir hayvanı yok, başka bir emlağı yok, arsası yok gibi bir buraya küçük not düşmüş. Bu sayfadaki son kişi 17 numaralı hane, 17 numara kişi. Şu numara, şu an numara olarak kullanıyoruz ama evraklarda ikinci A olmadan yazılır. Hep numra şeklinde okunur. Sarıoğlu Hamza'nın emlak ve arazi ve temettü. Hamza'nın değişik yazılışlarından biridir. Bu kısa yazılıştır. Sarıoğlu Hamza.
Bu Sarıoğlu Hamza Erbabı Ziraat'ten sene-i sabıkada vergisi 175 kuruş. Ağşar ve rüsumu olarak sene-i sabıkada bir senede ita eylemiş olduğu hıntası 1 kilo 25 kuruş, şairi 3 yarım 4,5 kuruş, bağ öşrü 3 kuruş, toplam 29,5 kuruş şu ikisinin ve 3 kuruş şuradan bağ öşrü gelmiş, 32,5 kuruş bağ öşrü yapmış. Genellikle üçünü bir arada topluyordu şimdiye kadar. Burada da böyle ayrı ayrı toplamayı tercih etmiş katip. Bu Sarıoğlu Hamza'nın müstecir olduğu mezru tarlasının dönümü 30. <clears throat> Bunlardan hasılatı 1260'ta 295, 61'de 0, toplam 295. Çözümlemeleri çoğunlukla hazırlıksız yaptığım için sayılarda hata yaptığımı ben de bazen görüyorum. Önemli olan buradaki mantığı kavramak. Yani burada 295 yazıyor. Ben bunu 290 olarak da okuyabilirim ama dinleyen arkadaşlar ve çeviren kişi buradaki mantığı kavrayıp düzeltmeleri yaparsa o manada bizi mazur görsün. Çünkü çok da hazırlık yapmadan bunları çözüyorum ben. Bağ dönümü 2, hasılat senevisi 1260'ta 30, 61'de 15, toplamı 45 kuruş. Gayrimezru tarla dönümü 40, hasılat senevisi yok. Çünkü gayrimezru bu tarla. Öküzü re'si 2, sağman inek re'si 1, hasılat senevisi 15 kuruş. Bu kişinin mecmuundan bir senede tahminen temettü 350 kuruş. Burada bırakalım. Bu köye ait bir iki sayfa daha var. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.